Arkadaşlar, Erangel serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Rıza ve Yusuf var. Rank kasıyoruz. Geçelim.
Ben de ebesininkine atlas. Şu binadaydı ya.
Biliyorum. Ne yapak?
Ne bilmiyorum. Sen şu eve girdin mi? Girmişsin galiba, evet.
Hı. Gel hadi gidelim adam karşı binaya gidelim.
Bombalayayım mı? Bence bombayla patlatmayı deneyeyim mi ben ilk?
Ses yok. Kanka ses yok. Ön.
Watch out! Marked a location.
Aa, görüyordum ama sıkamıyorum. Adam.
Nerede? Bot. Nereden sıkıyor baba bu?
Watch out!
Ben hiç görmüyorum orayı.
O tarafta bir yerde. Sıkıyor.
Bombayı at denedim de bir tane.
Yeleğim, kaskım yok.
Adam görmüyorum var ya. Bende de kask yok. Yeleğim var, kaskım yok.
Bende de kask yok da. Oynamaya çalışıyorum.
Ve aha adamı gördüm.
Watch out!
İşaret.
Adam atladı ya.
Fırsat mı fırsat? Adam önümde.
Tamam.
Gel gel gel.
Nasıl geleyim oğlum? Bekle, gelmeye çalışıyorum.
Karşımdalar.
Kart at.
Benim altımdalar. Tamam. Adamlar benim altımda şu an. Canı yok. Gel çabuk gel.
Geliyorum.
Karşı bina.
Watch out!
Adam aşağıda. Önümde. Daha olabilir. Dikkatli ol. Kill çaldım. Bayağı kill çaldım ha.
Kaç kili var?
5. 2 kişi var. Karşımızda.
Oğlum nasıl çantamda yer yok? Lan mal mısın? 4x'i bırakıyorum. Kılıcı alıyor. Atladı yukarıya.
Adam atladı. Duydum. Üstümde. Üstümde. Üstte. Bekle.
Bomba mı atıyor?
Geldim. Dal dal. Çık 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 çık. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oğlum bana canı yok dedim zaten ben. Canı olmadığını bildiğim için dalıyorum.
Adam. Arka. Altında.
Botsa salsana.
Bot değil.
Vur vur.
Hele. Botu alamadım ya. Bot da burada mermi kaçırmasaydım.
Oğlum ben kar mermim bitti oğlum.
Kitleyim. Kaskımın yeri yok kanka. Bitir. Temizledik galiba burayı.
Yok, iki kişi daha var.
Aynen. Şu an iki kişi olduk. Dikkatli oyna, geldim. Geldim. Nerede?
E, Tokilerin oralardan sıktı uzaktan.
Tamam.
Yok, güvenemiyorum o yüzden.
Ama ben kılıçla geziniyorum.
Ben yelek bulacağım. Dikkatli ol.
Hı.
Ben buldum bir tane yelek. İki seviyede olsa buldum.
İki kişi vardı Allah'ım. Gördüm.
İşaret.
Watch out!
Hı. Ben şuraya alıyorum.
Watch out!
Gördüm. Şöyle içeriye.
Nereye girdiler? Hangi bina?
Watch out! Marked a location.
Gene görürler bunu.
Çok güzel yerdeyim ben.
İki kişiler. Gördüm.
Aha gördüm.
Watch out!
Bu şu bana bakıyor.
Yanıyor da şu altımda adam var. Benim altımda var.
Yanmıyor. Sen açtı. Ağzına sıçtım.
Altımda var. Tek altım kaldı.
Çektin mi kilini?
Hı hı. Şurada.
Watch
Çektiysen tamam.
Suyu.
out!
Yapma.
Ya bomba atıyordum ya. Bana molotof attı ya. Yanmadım. Çekemedi beni.
Sessiz ol. Rıza gel. Rıza kaç Rıza.
Watch out!
Adam burada aşağı benim bana geldi, bana geldi.
Watch out!
Geldim.
Ya bana geldi. Allah belanı versin. Allah belanızı versin. İyi ki.
Rıza. Çatıdan oynayacağım. Bu bina. Üste çıktı. Şerefsiz. Gel kanka.
Oha. İçime içime vursun ritmi.
Ha, araba. Arkadaşlar fight'ta görüşürüz. Bay bay.
Tamam mısınız oğlum?
Shelter shelter.
Ortalara doğru gidelim işte. Aynen şurada bir yerde tepe olacaktı.
Ben de 8.
Dışarı bir şey bak atıldı Yusuf, gördün sen.
Gördüm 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 gördüm. Gördük.
Uzak oyna.
Hemen basmayın hemen.
Uzak oyna vurayım.
Uzak uzak oynayacağım.
Adam şöyle.
Araba geliyor. Araba da geliyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Onu satayım.
Solda var, solda var.
Onu öldük oğlum.
Kal burada, kal burada.
Ananı.
Önümde.
Rahman nasıl çaldın ya?
Sol vardı.
Çok canları yoktu.
Aşağı bakıyorum ben. Birisi gözükmüyor. Ama sol sıkıyordu, sol.
AVM var. Rahman AVM var al.
Bunlar olabilir abi orada.
Çiçek neredeydi? Ha, oradaymış.
25 mermi var. Tamam, güzel.
Bende de M24 var tamam.
Nereden sıktılar? Tamam, gördüm.
Aha gördüm adamları. Sıçtı. Nane yediler Rahman. Gösteririz. Aha.
Açım yok benim. Adamları görmüyorum. Yedi bir body.
Benden de yediler. Ölmedi.
Yedi yine bir body daha. Za çok güzel yere aldın lan. Hayır. Karşımızda aha sol var. Yapma.
Ben geri çekiliyorum.
Ben de geri çekiliyorum. Atsana artık kanca oyun. Senin Rıza yanına geliyorum.
Öldüm.
Yapma.
Ya anasını satayım ya. Rahman beni tut Rahman.
Arkada geldi.
Rahman tut.
Hayır. Şurası da var.
Attack the mark.
Rıza bize bak, şu tarafa bak.
Watch out. Watch out.
Canını bas. Sen olduğu yere gideceğimiz lazım. Giderken can bas. Ya bir sal anasını satayım ben.
Boks kartı. Kılıç tutuyorum artık.
Geldik Rıza.
Nerede adam?
Oğlum bu adamlar harbi bir şey var ha.
Aşağımızdalar.
Çok feci sıkıyorlar.
Bayarsak oynarız da.
Nerede oğlum, ben göremiyorum.
Aşağıdalar.
Aa, AVM'leri var oğlum, mal mısınız? Beni bile vurdu.
Göstermiyorlar.
Yeleğim kaskım gitti.
Şu arabanın olduğu yerde adam olabilir.
Watch out!
Çok kötü yerdeyiz.
Yeleğimin canı 10.
Alanı bize verdi. Aha oyna.
Helalsin.
Arabanın götürdüğü yere kadar gideriz.
Kılıç tutun, kılıç tut Rıza.
Kılıç tut Rıza.
Tamam.
Rıza. Yusuf sendeyiz de canın yok. Bayıldım bayıldım. Bak birisi AVM deniyor.
Ha, tamam.
Tamam arkadaşlar, çok kötü rushladık da. Çok düz gittim. Görüşürüz arkadaşlar.
Beyler ben çıkıyorum hadi.